Saygıdeğer ASBÜ Kütüphane takipçileri, bugün yeni bir kitap ve yeni bir hocamızla birlikteyiz. Bugün size mevzu bahis edeceğimiz kitap Siyasette Din İstismarı Tartışmaları ismini taşıyor. iki bin on bir yılında ARK Yayın Evi tarafından neşredilmiş yüz kırk dört sayfalık bir kitap. Yazarı ise Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ejder Okumuş hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim başkanım.
Ejder hocamızla ilgili çok fazla söz söylemeyeceğim çünkü zaten tanınan bilinen bir hocamızdır kendisi. O yüzden direkt kitaba geçiyorum hocam müsaadenizle.
Estağfurullah.
Hocam şimdi bu aslında çok önemli bir mevzu. Yani din istismarı, hatta din istismarının istismarı da söz konusu. Dolayısıyla biz her zaman e, misafir ettiğimiz hocalarımıza sorduğumuz soruyla başlamak istiyoruz. Yani sizi bu meseleye hangi saikler itti, hangi sebeplerle bu meseleyi düşünmeye ve üzerinde kitap yazmaya karar verdiniz? Onları bir öğrenmek istiyoruz.
Çok teşekkür ederim. Esasen e, konuya ilgim içinde yaşadığımız toplumun e, siyasetiyle, siyasi dünyasıyla çok yakından ilgili. Türkiye son dönemlere kadar, hatta on beş Temmuz'a kadar her on yılda bir e, darbelere, evet, muhtıralara, askeri müdahalelere, kimi zaman sivil müdahalelere muhatap olmuş bir ülke. Ya bu halkın sürekli başı maalesef toplum mühendisliği projeleriyle, yaklaşımlarıyla batılılaşma ve çarpık modernleşme diye benim tasavvur ettiğim, tahayyül ettiğim, kavramsallaştırdığım bir süreçle toplum değiştirilmek istenmiştir. Jakoben bir anlayışla. Dolayısıyla din istismarı kavramı bu süreçte bu toplumun dinle ilgili talepleri, özellikle dini özgürlük talepleri söz konusu olduğunda hep karşımıza bir anahtar kavram olarak din istismarının çıktığını gördüm, gözlemledim. Bunun için de e, bu konularda biraz araştırmalar yaptım. Meclis tutanaklarını inceledim. Kapatılan partilere baktım, siyasi partilere. Özellikle de e, dini kimliği olan e, kişilerin kurduğu partilerin, ama neredeyse tamamını sağ parti diyebileceğimiz belki öyle adlandırılan partilerin neredeyse tamamının din istismarı gerekçesiyle kapatıldığını hmm. gördüm. Yani gerekçe, anahtar kavram bu. Din istismarı, işte dini siyasete alet etmek ve o partilerin genel başkanlarının dinle ilgili söylemlerde bulunması. İşte nedir dinle ilgili söylemler? İşte e, başörtüsü özgürlüğü veya bir yerin açılışını yaparken e, besmele çekmesi, maşallah demesi, inşallah demesi. Bütün bunlar e, bu partilerin kapatılmasında gerekçe olarak hep gösterilmiş. Yani bunlar e, işte savcılığın, yani mahkeme tutanaklarında, mecliste, meclis tutanaklarında hepsi yazılı bunlar. Bütünüyle açık bir şekilde yazıyor. O ilgimi çekti benim. Neden böyle oldu? Anayasanın yirmi dördüncü maddesinde İşte din istismarı, din üzerinden istismar yasaklanıyor. Din istismarı, yani dinden yararlanma, kötü amaçlarla dinden yararlanma yasaklanıyor. Fakat belli bir zihniyet, belli bir ideoloji maalesef, politik yaklaşım bu anayasanın yirmi dördüncü maddesini bana göre istismar ederek dini özgürlük taleplerini hep geri çevirmiş.
Evet.
Ne zaman din konusunda şu, şurada da biz rahat olmak istiyoruz, şu görevimizi yerine getirmek istiyoruz talebi olduğunda bu insanlara karşı anayasanın yirmi dördüncü maddesi Demokles'in kılıcı gibi öne sürülerek e, yasaklamalar peş peşe gelmiş. Cezalandırmalar peş peşe gelmiş. Dolayısıyla e, aslına bakarsanız din istismarından çok din istismarının istismarı yapılmış. Kitapta da zaten bunu dile getiriyorum. E, din istismarından çok neden din istismarının istismarı? Çünkü din istismarı üzerinden bir din istismarı yapılmış aslına bakarsanız.
Eyvallah.
Tersinden düşündüğümüzde din e, insanların samimi bir şekilde, masumane bir şekilde yaşamak istedikleri, özgürce yaşamak istedikleri din konusunda sürekli ötekileştirme, damgalama, hele hele özellikle irtica kavramını kullanarak, gericilik kavramını kullanarak insanlara karşı bir sınırlama, bir yasaklama hep getirilmişti. Ne zamana kadar olmuş bunlar? Çok yakın zamanlara kadar. Yani çok olmadı bu. Ne yazık ki başka bir şey daha var. Belki onu başka bağımsız olarak konuşmak gerekir. Daha sonraki süreçlerde darbenin seyri değişmiş, yönü değişmiş. Onu da inşallah burada sadece bir işaretle yetineyim. Orada da bir tür dine karşı din kavramını kullanabileceğimiz bir gerçeklikle karşı karşıya kalıyoruz. Din üzerinden bir istismar siyasetiyle halkın yine tepesine, fakat bu defa din kullanılarak tamamen din üzerinden bir şey de yapılmaya çalışılmış. O sonraki süreç. Ama o zaman bu konulara ben kafa yorduğumda önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bir konferans verdim bu konuyla ilgili. Yani bir evet. Sempozyuma gittim, bilimsel toplantıya. Orada kısa bir konuşma yaptım. Sonra işte arkasından bu kitabı kısaca söylemek gerekirse hazırladım. Bir çırpıda okunacak ama belgelere dayalı bir kitap, çalışma. Hakikaten de belli bir siyasi görüş, din istismarını kendi açısından merkezi anlamda konumlandırarak Osman Bey sürekli bu halkın din anlayışına karşı bir cephe oluşturmuş. Onun için ben orada Türkiye'de din istismarından çok din istismarının istismarı vardır tespitini yapıyorum. Biraz önce söylediğim gibi. Özetle kitabın şeyi bu, hikayesi bu.
Peki hocam, teşekkür ederiz. <clears throat> İkinci sorum da şu olacak. Anladığım kadarıyla hocam Türkiye'de biz genelde şöyle bir soruyu da soruyoruz ama yani hangi kesime hitap ediyor bu? Sadece akademik olanlara mı, halka mı? Fakat burada size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum.
Yani sadece dindarlara değil, dinle ilgisi olmayan insanların da zannediyorum faydalanabileceği bir şey. Her önüne geleni din istismarcılığıyla suçlamamak ya da dindar insanların da yaptığı fiillerin istismara girip girmediğini anlamak bakımından bir sorulara cevap vereceğini düşünüyorum kitapla ilgili.
Şimdi ben bu kitabın aynı zamanda Türkiye'nin, modern Türkiye'nin çok önemli bir özellikle yakın tarihine ışık tuttuğu kanaatindeyim.
Ne dersiniz?
Bu konular çünkü çok ele alınmıyor, incelenmiyor. Hele hele din istismarı gibi muğlak olan, müphem olan, çok belirgin olmayan bir olgu etrafında siyasi olarak çok gündeme gelmekle birlikte bilimsel olarak çok tanımlanamayacak bir olguyu ele alması bakımından çok önemli. Dolayısıyla bu kitaptan herkes yararlanabilir. Yani kitap anlaşılır bir üslupla kaleme alınmış zaten. Yani öğretmenler, entelektüeller, bütün aydın kesim ve öğrenciler, üniversite öğrencileri, hatta lise öğrencileri anlaşılır bir kitap. Bu yakın tarihi gerçekten bilmek gerekiyor, görmek gerekiyor. Ee, insanlara nasıl yaklaşıldığını, halka nasıl yaklaşıldığını, bu toplumun inanç dünyasına nasıl yaklaşıldığını anlamak bakımından, görmek bakımından e, çok önemli. Yani düşünebiliyor musunuz? Yakın zamanlara kadar işte iki bin on, on üç ya resmi olarak e, iki bin, evet on üç, on üçe kadar bu ülkede e, başörtüsü resmi kurumlarda yasaktı. Sokaklarda da insanlar hakarete maruz kalabiliyorlardı. E, Şimdi böyle bir dünyada doğal olarak birçok insan e, yönetici makamına geldiğinde din istismarı üzerinden bu topluma, halka baskı uygulamıştır. Yani öğrencisinden tutun da öğrenim hakkı bile elinden alınmıştı insanların, değil mi? Yani memuriyette zaten insanlar rahat bir şekilde tesettürle, başörtüsüyle özgürce işini yapamıyorlardı. Birçok insan görevden alınmıştı, atılmıştı, işlerinden edilmişti. Rızıklarının peşinde koşan insanların ellerinden alınmıştı bir bakıma rızıkları bu manada. Öğrenciler okuyamaz hale gelmişti. Sürekli mitingler, sürekli özgürlük mücadeleleri e, yapılıyordu. Ama resmi olarak iki bin on üç yılında kaldırıldı işte başörtüsü yasağı. Yani şimdi sadece başörtüsü de değil tabii. Ben şimdi bu başörtüsü açıldığında hep söylerim. Tabii vaktimiz nasıl bilmiyorum, ben konuşuyorum da siz beni durdurabilirsiniz yani.
Tamam. Eyvallah hocam. <clears throat>
Ee, şimdi tabii orada başörtüsü öne çıkıyordu ama resmi kurumlarda, okullarda, işte bütün bürokrasi dünyasında mescit yasağı vardı. İnsanlar mescitlere, yani bulundukları yerde namaz kılamıyorlardı.
Ya açıktan namaz kılmaya cesaret edemiyorlardı hocam, istismarcı demesinler diye.
Şimdi kuşkusuz e, fişlenme vardı, fişlenme vardı. Yani gericilik suçlaması vardı. Bu ne zamandır böyle? Cumhuriyet öncesinden başlayan bir süreç. Modernleşme serüveniyle birlikte özellikle Tanzimat Fermanı'ndan itibaren yavaş yavaş gündeme geliyor. Bilhassa irtica kavramı. Daha sonra Cumhuriyet'le birlikte katmerleşiyor, anayasaya giriyor. Fakat anayasada da bu defa bizzat o madde istismar ediliyor.
Politikacılar belli zihniyete sahip, özellikle sol adına ortaya konulan bir siyasi anlayışla Türkiye'de din istismarı üzerinden bir din istismarının istismarı yapılıyor. Bir din istismarı edebiyatı oluşturuluyor. Ve bu edebiyat Türkiye'de dinin özgürce yaşanmasının önünde büyük bir set olarak karşımıza çıkıyor. Engel olarak karşımıza çıkıyor. İşte bu kitabın konusu da kısaca bilimsel anlamda bu.
Evet, son olarak da şunu sorarak bitirmek isterim hocam. Şimdi aslında normalde her şey istismar edilebilir insan tarafından.
Evet.
Yani kötü niyetli insanlar tarafından. Gerçekten dini istismar eden insanlar da yok değil, varlar. Ancak onların bu istismarını göz önünde, istismarını istismar ederek her dindar insanın fiillerine din istismarı yaftası vurarak onu engellemeye çalışmak da elbette doğru bir şey değil. Başka alanlarda da istismar ediyorlar. Dolayısıyla bizim sizin kitabınızda da zaten var. Ana teması biraz o.
Evet.
İstismarın istismarı önemli bir şey. Bu soruya da birkaç cümleyle cevap verirseniz böylece bitirmiş olalım.
Ya şimdi şu, tabii öncelikle e, dinli yaşayan insanları asla damgalamamak gerekiyor. Yani bu bilim adına da böyle, insani anlamda da böyle. Hangi açıdan bakarsanız bakın. E, fakat şu da çok önemli. E, şimdi e, insanların dini hayatlarına bakınca e, özellikle grup e, yaklaşımına bakarak, grupların, bir takım dini grupların yaklaşımlarına bakarak da dikkat etmek gerekiyor. Yani uyanık olmak gerekiyor. Din üzerinde, çünkü din din konusunda e, gerçekten çok fazla toplumda boşluk var.
Eyvallah.
E, dünya hayatında boşluklar var. Dolayısıyla dini kullanmak, dini istismar etmek, dini kötüye kullanmak her zaman mümkün. Yani din üzerinden insanları aldatmak her zaman mümkün. Buna karşı da uyanık olmak gerekiyor tabii ki. Bunu da dikkatli bir şekilde e, incelemek, irdelemek gerekiyor. Bilimsel olarak da incelemek gerekiyor. Ama bu böyledir diye de dine karşı bir savaş başlatmak, dinle mücadele etmek, dini hayata karşı olumsuz bakmak ne siyasi anlamda, ne ideolojik anlamda, ne de sosyal ve kültürel anlamda, hele hele insani anlamda, vicdani anlamda hiç kabul edilebilecek bir yaklaşım değil.
Eyvallah.
Mantıkla da uyuşmaz, akılla da uyuşmaz, felsefi olarak da bu doğru değil. Yani bu dine işte istismar var diye büsbütün dine karşı çıkmak. Şimdi dediğiniz gibi neyle istismar, ne istismar edilmiyor ki?
Tabii. Eyvallah.
Yani hayatta her şey istismara konu oluyor. Yeter ki bir insan e, kötülük yapmak istesin. Kötülük için herhangi bir şeyi araçsallaştırıyor ve onu istismar ediyor, kötüye kullanıyor. Bu ekonomik hayatta da var, siyasi hayatta da var, kültürel hayatta da var. Toplumun hemen hemen bütün alanlarında, sağlıkta var. E, din için daha da var. Çünkü dinin bu dünyada Allah'tan başka sahibi yok.
Yani hele İslam söz konusu olduğunda, İslam'da tabii ruhbanlık da yok. İslam'da dini e, temsil eden, elinde bulunduran bir resmi otorite anlayışı da olmadığı için İslam üzerinden istismar çok rahat yapılabiliyor. Burada ne, ne gerekiyor? Kur'an'da tabii bunun ölçüleri konulmuştur. Gerçekten çok net olarak konulmuştur. Müslümanların uyanık olması gerekiyor. Müslümanlar kim samimi olarak bu dini yaşıyor? Gerçekten e, kim Allah rızası için bu dini yaşıyor? O konuda da uyanık olmalı. Yani dikkat etmeli. E, eğer bu yapılırsa istismar edenlerin istismarlarının da karşılığı olmaz. Din istismarı üzerinden istismarda bulunanların da, din istismarı söylemleriyle dindar insanların özgürlük taleplerinin önüne geçmek isteyenlerin de karşılığı olmaz toplumda.
Evet. Hocam teşekkür ederiz. Ee, saygıdeğer ASBÜ takipçileri, kitabımız bu. Ark Yayın Evi'nden çıkmış. Gerçekten de efradını cami, ağyarına mani bir kitaptır. Hocamın da biraz önce sözünü ettiği gibi bir çırpıda okunabilecek bir kitaptır. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Kalın sağlıcakla.